RESTORANLAR SADECE PAKET SERVİSE DÖNÜNCE İSTANBUL ŞİRİNEVLER'DE BİR İŞ YERİ KABUK DEĞİŞTİRDİ. O DEĞİŞİM SAYESİNDE HEM PATRON KAZANDI HEM DE ÇALIŞANLAR İŞİNDEN OLMADI. BAKIN NASIL.
Buraya biz yemek yemeye geliyorduk bu dönemden önce.
İlginç.
Şu anki süreçler bunu etkiliyor diye düşünüyorum. Yani ben de şaşkınım.
Baktı rüzgar tersine döndü, hiç düşünmedi. Erken davranıp krizi fırsata çevirdi. Burası Şirinevler'de bir restoran. Bir hafta öncesine kadar burada döner, hamburger, yiyecek çeşitleri satılıyordu. Ancak pandemi nedeniyle restoranlar kapatılınca bakın şimdi ne satılmaya başlandı.
Müşteri memnun, elemanlar memnun, biz memnunuz.
Daha önce hiç restorandan havlu almış mıydınız?
Hayır tabii ki. Havlucudan yemek yemediğim gibi restorandan da havlu almadım.
İçeri giren şaşkındı. Birkaç gün önce yemek yemeye geldikleri yer mağazaya dönüşü vermişti. Daha önce yemek yediniz mi burada?
Hayır, burada yemedim.
Ama vazo aldınız.
Evet, vazo aldım.
İş yeri sürekli kapalı, zarar ediyor virüs nedeniyle. Yine kapandı, yasak geldi. En son buna karar verdik.
İşyeri sahibi resmen krizi fırsata çevirdi. Restorandaki masaları, sandalyeleri kaldırdı ve sonrasında da bu şekilde tekstil ürünlerini, züccaciye ürünlerini koydu ve 2 gündür de bu şekilde hizmet vermeye başladı.
Biz de fabrikaların seri sonu ürünlerini satıyoruz. Yani biraz daha indirimli satıyoruz.
Daha önce biz burada döner paketliyorduk.
Fiyatlar güzel, cazip yani. Değişiklik olmuş.
Tekstile döndük. Bu işleri paketliyoruz şimdi.
Bir görünce bir gireyim dedim. İhtiyacım vardı. Çarşaf aldım.
Hem çark döndü hem de kimse işinden gücünden olmadı. Özetle herkes kazandı. Restoranda döner ocağı yerli yerinde duruyor ama tezgahta döner ekmek yok, tekstil ürünleri var. Burada güzel olansa restoranda çalışan işçilerin hiçbiri işinden olmadı, çalışmaya devam ediyor.
Bu biraz daha zor. Karışık biraz. Alışmaya çalışıyoruz.
En azından mağdur olmaktan kurtulduk.
Restoran mı bu mu?
Tabii ki restoran.
Şu anda burada tekstil ürünleri satmanız yasal mı?
Yasal. Biz vergi levhamıza bunu tekstil diye işlettirdik.